Şimdi gelelim hayat kurtaran bilgilere. Bunu muhtemelen kimse bilmiyor şu an bu anlatacaklarımı. Bunları tabii ki ben sizlerle paylaşmak için buradayım. Şimdi diyorlar ki abi Chrome'u kapatıyoruz. Ulen MetaMask'imiz de kapanıyor gidiyor. Evet, kapanır gider. Veya diyor ki abi ben mesela on hesap yapıyorum. on birinci hesaba geçiyorum, donuyor bilgisayarım. Chrome kapanıyor. Bunların hepsinin çözümü bu videoda. Hadi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bu linklerin hepsini bırakacağım. Bunu, bu eklentiyi ekliyoruz. Hatta hep beraber ben sizinle beraber bir kaldırayım. Tekrar ekleyeyim. Bunu ekledim. Göstermek amaçlı yirmi saniyeliğe alacağım. Normalde bir saatte kalsın yeterli. yirmi saniyeliğe aldım. Benim burada Moonflower açık. MetaMask'im açık. Tamam mı? Geçiyorum şuraya. Bakın şimdi yirmi saniye bir geçsin. Şimdi yirmi saniye geçti. Moonflower'a tıkladım. Bakın bu geliyor. Ya F beş atarsınız ya da direkt tıklarsınız. Play diyelim. Bu şekilde Chrome'unuzu da donduruyor bu arada. Yani yüz tane de açsan yüz tane işlem donacak arkadaş. Sen buraya tıklayana kadar. Bakın gördünüz mü? MetaMask'im açık ve aktif şekilde işlemlerime devam edebilirim. Birinci olayımız buydu. İkinci olaya geçelim. Şuradan Chromeflags. Bunu da aşağıya bırakacağım. Chromeflags yazıyorsunuz ve giriyorsunuz arkadaşlar. Chromeflags yazdıktan sonra burada ilk iki tane yapacağınız ayar var. Yani bu da Chrome'unuzda C P U kullanımını azaltmak için vesaire, hani o donmaları çözmek için yaptığımız şeyler. Şimdi bu yukarıya geliyorsunuz. C P U yazıyorsunuz. C P U Restrictions. Burada default'ta bunu enable yapıyorsunuz. İkinci olarak buraya yazacağınız şey experimental. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar burada Quick Protocol var. Bakın görüyor musunuz? Bu Quick Protocol'ü de default'tan enable'a çekiyorsunuz. Tamam. Bunlar da hazır. Şimdi bunu da yaptık. Şimdi gelelim Seven Taskbar Tweaker. Bunu geliyorsunuz, üsttekini indiriyorsunuz. Şu. Kurulumu yaptıktan sonra önünüze bu şekilde bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Bu sayfa açıldıktan sonra bakın şurada ne yazıyor? Küçük resim ön izleme. Sizin burada Chrome'a baktığınız zaman bakın görüyor musunuz? Şu ön izlemeler inanılmaz bir şekilde kullanımı arttırıyor ve bir süre sonra donuyor bilgisayarınız. Burada ne yapacaksınız? Geliyorsun hemen hiçbir şey diyorsun. Bitti. Bakın. Görüyor musunuz? Bak Chrome'un üstüne geliyorum. Küçük resimler çıkmıyor. Tekrar bakalım. Geldim buraya. Bak çıkıyor. Bastım. Çıkmıyor. Bu sizi inanılmaz hızlandıracak. Bana güvenin. Peki bazen bu uygulamada yani bir batabiliyor, bir şey olabiliyor. Buraya geldiğinizde o resim çıkıyorsa geliyorsun direkt hiçbir şeyden tiki geri buraya çekiyorsun. Şöyle kontrol edip tekrar hiçbir şeye aldığın zaman işlemini yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Ve son olarak son bir ayar daha. Buradan Chrome'a geliyorsunuz, ayarlara tıklıyorsunuz. Buradan gelişmiş diyorsunuz, sisteme giriyorsunuz. Google Chrome kapandığında arka plan uygulamalarını çalıştırmaya devam et kapatıp kullanılabilir olduğunda donanım hızlandırmayı kullanı açıyorsunuz arkadaşlar. Google Chrome'u tekrar açtığınız zaman bu olay olmuş olacak. Fakat şunu da ekleyeyim. Bunu on tane Chrome'unuz varsa onun da da tekrar etmeniz gerekiyor. Sadece bu işlemi ve şu The Great Suspender'ı. Bunları on Chrome'unuzda da kurmanız gerekiyor veya yüz tane varsa yüz kere bu işlemi her Chrome'a teker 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 yapmanız gerekiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah size katkısı olur bu işlemlerin ki olacağını da düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.